Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim var. Kuzenimi gösteremiyorum ama burada.
Evet.
Bugün onunla beraber yeni gelen güncellemeye bakacağız. Gördüğünüz gibi bakın. Şu kupa yoluna bakın. Bunların abi hakikaten Arda çok değil mi bak. Aralarında büyük kutu var.
Evet.
Hepsi mega kutu bak. Sayayım mı? iki, dört, beş tane mega kutu. iki, dört, dört tane de büyük kutu açacağım. Şimdi bunların hepsini sırasıyla açacağız ama ondan önce bir orana bakalım. Abi bir de şu çok efsane ya. Saf gümüş Leon. Keşke. Ne bileyim abi. Çok pahalı kostüm ama. on bin altın biriktirenler alabilir. Söyleyeyim yani. bin yüz sekiz oranım var. Bu arada şu müziği kapatacağım. Heh, tamam. Şimdi hızlıca kanalımı da şöyle göstereyim. Kanalıma da gelmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca kupa yolunu yavaştan açmaya başlayalım. Oranım bin yüz.
Evet.
Abi şimdi Gale falan çıkarsa çok güzel olmaz ama çıkmadı. Neyse hadi başladım. Başladım.
Evet.
Yok, ilk tane bir şey çıkmadı, doğru. Olabilir.
Bir kutuyu ben açayım.
Aç Arda. Büyük kutuyu açıyor Arda şimdi. Çıkmadı. Arda'ya da çıkmadı. Şimdi ben M kutuyu açıyorum. Abi var ya, çıkmazsa bu kadar şeyden artık oyun seni bırakalım yani. Ne oynuyoruz ki? Çıkmayacak diye hissediyorum abi var ya. Abi çıkmıyor. Niye çıkmıyorsun? Ana. Oğlum bir tepki vermiyor mu? <laughs> Aç şu büyük kutuyu aç. Aç büyük kutuyu aç.
Al karakter.
Bas. Bas Arda.
Oha!
Bir sıkıntı var oğlum oyunda. Dur, orana bakmam lazım. Orana bakmadan <laughs> açıyoruz ya. Bu arada bin üç yüz T L oldu. bin yüz elli sekiz olmuş oran. Çıkması lazım. Ya karakter çıkması lazım. En düşük ihtimal aksesuar çıkması lazım. E yuh ama yürü git ya. Arda aç şunu aç. Aç. Aç Arda şunu aç. Bas.
Al sana karakter.
Bas.
Basayım mı?
Bas. Çıkmayacak.
Oha ya.
Çıkmayacak oğlum, daha çıkmayacak. Boş ver, aç ya. Aç, çıkmayacak da aç aç aç, hızlı aç.
Oğlum son mega kutuyu ben açacağım.
Aha çıktı. Bas bas.
Sen bas lan.
Basayım mı? Bas. Bas hadi, bir şey çıkması lazım. Dur dur, ekran resmini alayım da oğlum. Bak, resmini yapacağım. Abi bu ne ya?
Ne ki bu?
Sprout'a çıktı. Aynen Sprout. Ne bu? Sprout bir çığlığı yiyerek iki bin puan iyileşir. Oğlum al onu, ne yapacaksan yap şimdi. Burada söylemek istemiyorum. Bunu da ben açıyorum. Yes. Şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum.
Basacaksın.
Basıyorum. Bas reklamlardan sonra. <laughs> Basıyorum bak hakikaten. Leon'a be. İşte bu. Vallahi şu an sevindim bak. Leon'a güzel oldu. Leon'u ben istiyordum. Tamam. İki şey çıktı. Birisi Leon'a. Bunu da ekran resmini aldım. Diğeri de e, Sprout'a. Şöyle seviyeye getirelim. Oha. Ben alırım ki abi, biriktirip ben Leon'u alırım. Param üç bin param olmuş arkadaşlar.
Gir.
Abi çok iyi ya. Bak bak. Bir saniye.
S.
Oha. Şunlara bak. Bu rozeti bırakıp
Sen Crow'u gördün mü Crow'u? Crow'a gir. Crow'a gir.
girdim. Oha lan şuna bak. Oha. Abi havaya zıplıyor, yere iniyor. Baya böyle insan gerçekçi olmuş yani. Bence daha güzel olmuş abi.
Evet arkadaşlar, bence de daha güzel olmuş.
Bence daha güzel olmuş yani.
Ben ben
Leon'un şeyi yok. Tek üzüldüğüm kısmı o abi.
ne?
Leon'un şu rozetleri falan yok bende. O yüzden üzüldüm.
Niye var?
Leon düşmanlarının kafasını karıştırmak için falan filan diyor ama. Ne yapalım arkadaşlar, parayı harcayalım mı ya? Harcayalım mı? Şunları maxlayalım.
Bilmiyorum.
Abi harcayacağım abi. Harcıyorum. Evet arkadaşlar, box bastım. Nita max. Nita max. Başka kim maxlayalım? Bundan sonra kimi maxlayalım? Ee, Daryl'ı da maxlayalım ya. Tamam, bunu da bastım. Başka da kime basayım?
Bir kişiyi daha dokuz yapabilirsin bence.
Daha kimseye dokuz yapamıyorum ama sekiz yapabiliyorum. Bak şu anda tam üç, altı, dokuz tane karakterim on, ay dokuz olmadı. dokuz karakterim dokuz seviye olmadı Arda. Ne kadar mantıklı konuşuyorum. Neyse. Şimdi o zaman şeye basalım. Ben e, aralarında şu Rosa'yı bayağı kullanıyorum. Ben bu Rosa'yı da basacağım. Bastım Rosa'yı da sekiz yaptım. Evet. Rosa da sekiz oldu arkadaşlar. Ya bayağı bir şey yaptık. on sekiz bin sekiz yüz altmış altıyız. Şu kupa yoluna.
Ama karakter çıkmadı ya.
Allah kahretsin ki çıkmadı, evet. Yani şöyle gösterdiğimde yani bayağı bir kupa yolu vermişler. Ama böyle hiç ücretsiz kutu yok. Ben birkaç videodan izlemiştim. Ücretsiz kutu falan vardı ama hiç ücretsiz kutu koymamışlar. Full mega kutu, büyük kutu koymuşlar. Ben öyle ücretsiz kutu da veriyor sanmıştım. Şimdi son olarak oranıma bakacağım. Kaç oldu oranım? Ondan sonra da e, arkadaşlar
Oyun oynayacağız mı?
oranım bin yüz elli sekizde kalmış.
Ben daha giremedim ki oyuna.
Arda alayım mı lan bu kostümü?
Oğlum saçma ya.
Bence de saçma ya. Ya almaya alırdım da arkadaşlar bir dahaki sezon Brawl Pass alacağım.
Çok saçma.
Hiç uğraşamam şu an onu almakla. <laughs> Yani saçma bir cümle oldu. Neyse hadi sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay.